Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle klasik tepsi kekini e, soslayacağız. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. üç tane yumurtanın içerisine bir su bardağı şekeri ekledim bu esnada ve çırptım. bir su bardağı da süt ekliyorum içerisine. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Toplamda iki su bardağı un kullanacağız. İlk önce yarısını ekledim, çırptım. Daha sonra kalan yarısını da ekleyip iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ediyorum ve kek harcımı hazır hale getiriyorum. Böyle bildiğiniz annelerimizin yaptığı o tepside klasik anne kekinin, köy kekinin soslanmış hali ama çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tepsiyi de özellikle böyle bir tepsi kullandım. Tabanını sıvı yağ ile güzelce yağladım. Kek harcımın tamamını içerisine boşaltıyorum. Çok katı tutmayın kek hamurunuzu. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Kekim pişti. O ilk ısısı çıkarken hemen sosunu hazırlıyorum. Burada iki su bardağı sütüm var. iki yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı da şeker ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir tur kaynatacağım ve ocaktan alacağım. O arada da kekim kenarda bekliyor. Kekimi dilimliyorum. E, sosum böyle kaynar olacak. Kekiniz de o esnada böyle o ilk ısısı sıcaklığı çıkmış halinde olacak. Böyle dilimledim. Daha sonra bakın sosum bu şekilde kaynadı ve kapatıyorum. Kıvam almayacak zaten. Böyle uzun uzun kaynatmanıza gerek yok. Sosu üzerine gezdiriyorum. Bütün sosun tamamını zaten çekiyor. Böyle çok lezzetli oluyor. O yüzden denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle acil misafiriniz gelecekse böyle klasik keke hemen böyle değiştirip farklı bir sunum ortaya çıkarabilirsiniz bu tarifle. Soğumaya, dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra da şöyle kenarından alacağım. Size kıvamını, yapısını, dokusunu da göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.